Orhan Gazi kimdir? Orhan Gazi, babası Osman Bey'den 16.000 km² olarak aldığı devleti, oğlu 1. Murad'a 95.000 km² olarak bırakmıştır. Orhan Bey, 1281 yılında Söğüt'te dünyaya geldi. Çocukluğu ve gençliği hakkında fazla bilgi olmayan Orhan Bey, babası Gazi'nin vefatı üzerine ulema ve hanedan mensuplarının yaptığı toplantıda askeri başarılarından dolayı padişahlığa getirildi. Başta kardeşi Alaaddin Bey'in padişah olmasını isteyen Orhan Bey, kardeşinin kabul etmemesi üzerine tahta gelmiştir. Orhan Gazi'nin hükümdar olduktan sonraki ilk seneleri Anadolu üzerine yaptığı akınlar ve fetihler ile geçmiştir. Beyliği sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlıları metbu sayıp yıllık vergi ödemekte devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle Osmanlı Beyliği daha da güçlenmiştir. Videonun devamını izlemek için kanalımızı ziyaret edin.